Herkese tekrardan merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Abone olup like attıysanız videomuza geçiyorum. Purple Beck üyesi Yeowool, Ece Seçkin'in şarkısında dans ettiği bir videoyu paylaştı. Ece Seçkin videoyu alıntılayarak, "Peki bunun beni zerre heyecanlandırmaması" yazdı. Bundan önceki paylaşımlarında olumlu ve güzel şeyler söylemişti ancak, ne oldu da şimdi böyle aşağılayıcı cümle kurdu anlamış değilim. Ece Seçkin Yeowol'a karşı yaptığı yorumun ardından, fanlardan büyük eleştiri aldıktan sonra K-pop fanlarına karışmaya başladı. Sizlere konu hakkındaki fotoğrafları göstereyim. Peki sizlerin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler, yorumlara yazın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenip sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.